Bir şekilde T R T kameramanı Sinan Kement de ekranlarınıza getiriyor. Enkazdan çıkartılıyor. UMKE ekipleri onu sedyeye aldılar ve dakikalar sonra da hastaneye götürülecek. Tabii önemli bir çalışma. Çok dikkat edilmesi gerekiyor. Çok uzun bir saat enkazın altında kaldı ve yüz altmış üç saat sonra belki de yeniden doğdu diyebiliriz Cengiz Polat için. İşte şu anda enkazdan çıkarıldı ve ambulansa doğru götürülüyor. Polis ekipleri de burada güvenlik önlemlerini almış durumda. İşte o çalışma beş saatin ardından ilk kez sesi duyulduktan beş saat sonra sonuç verdi. Geride bıraktığımız dakikalarda kendisiyle önce fiziksel temas sağlanmıştı. Ardından aşağı oksijen tüpü indirildi ve açılan tünel genişletildi. İşte o açılan tünel genişletildikten sonra o sabırlı mücadele sonuç verdi ve bir kişi daha artık yüz altmış üçüncü saat diyebiliriz. Evet, yüz altmış ikinci saatin içerisindeyiz ama yüz altmış üç saat olmak üzere bir kişi daha enkaz altından kurtarıldı. Dileriz ki başka enkazlar olduğunu da biliyoruz. Dileriz ki oradakiler de canlı olarak kurtarılır. Bir kez daha tüm Türkiye'ye geçmiş olsun. Bizler de T R T Haber ekibi olarak böylesine güzel bir haberi vermiş olmanın mutluluğuyla sözü yeniden merkeze bırakalım.